Hı.
Fikret Orman, yaşın kırk sekiz kırk dokuz.
Küstah biraz kendini üstten gören demek. Yani ka- kasıntı
Türkiye türlü
Ne alakası var canım?
demek.
ekonomik zorluklardan geçerken seversin sevmezsin, beğenirsin beğenmezsin, Ziraat Bankası diye bir banka, devletin bankası.
Tabii o anlamda söylüyor.
Tabii canım, Ziraat Kupası.
Türk sporuna, mal o kadar etmeyebilir de Türk sporuna katkı anlamında otuz, kırk, elli gibi milyon dolardan bahsediyorum, ha çakıl taşı. Bir para veriyor.
Evet.
Bunu da bir kanal şifresiz fakir fukaraya, garip kurabaya, gence yaşlısına, Anadolu'ya, o Dijitürk'ün giremediği maddi koşullardan dolayı evlere veriyor. Kedi uzanamadığı ciğere mundar der misali. Efendi Beşiktaş'ın başkanı Fikret Efendi. Burada bir eksiklik var mı? Efendi Beşiktaş'ın başkanı Fikret Efendi kaybettiği maçtan sonra maçtan
Abi ya Fikret Efendi falan filan ne oluyoruz ya?
Aa, Sinan abi zor tutuyorum burada.
sonra kupayı, abi kötü bir şey demedim ki ben.
Fikret Efendi falan deme hocam ya.
Ne demek efendi, efendiliği beğendiremiyor musun?
Ya istersen Fiko derim diyor ya.
Sayın, Sayın, Sayın Fikret Orman diyemez abi hocam.
Niye münasebet Fikret?
Dedi. Dedi geçmişte Fiko da dedi.
Sayın Fikret Orman. Beşiktaş'ın başkanına Sayın Fikret Orman diye
Peki müsaade
Hocam peki Fiko,
hitap edeceksin hocam.
Beyler, beyler onu da geçin.
Fiko derse?
Olmaz.
Onu da geçin.
Olmaz öyle.
Türk dil ve edebiyatında Mustafa Kemal'den sonra sakin ol.
Hocam yapma Allah'ını. Hocam zor durumda kalıyorum. Bak müdahale etmek zorunda kalıyorum.
Etme abi etme.
Yapma ya. Ya beni zor durumda bırakma ya.
Sustururum, susturamadım herifi de. Ya ne yapacaksın? Döveceğim mi adamı diye susturacağım.
Susturamadım. Ya niye döveyim seni ya?
Ee?
Cevap vermek zorundayım ama
Bir dakika.
Hocam ifade özgürlüğü,
ya.
Müsaade eder misiniz?
ahim kararları.
Beyler, Türk Ceza Kanunu'na göre, Atatürk ilke ve inkılaplarına göre aslında benim ona Fikret demem lazım.
Benim kulübümün başkanı hocam diyemezsin. Allah Allah.
Çünkü Atatürk'ten sonra efendi, hoca, bey gibi şeyler yoktur.
Hayda. Hocam herkes kullanıyor.
Ama ben Efendi Beşiktaş'ın, Efendi Beşiktaş siz söylüyorsunuz. Yakışan başkanı, hayır Fiko olmayabilir.
Ya hocam Fiko diyen sensin Fiko.
Fikret Efendi'ye şunu söylüyorum. Fikret Efendi maçı kaybettikten sonra şunu diyebilir. Bu kupada ilerlememek bizim için problem değil. Önceliğimiz lig ve Avrupa diyebilir. Saygı duyarım. Kupada elendikten sonra hakem hatalar yaptı, gerilim var, bunu da diyebilirsin, saygı duyuyorum. Ama şuna saygı duymam. Çünkü bunu söylediğim vakit üç tane seninle ilgili ciddi şey çıkıyor. Süt kupası diyerek bir Türkiye kupasını aşağılıyorsun. Türkiye kupasına büyük para bozan, büyük para yatıran Ziraat Bankası'nı rezil ediyorsun aklın sıra. Üç, bilgisizliğini ortaya koyuyorsun çünkü süt kupası. Zamanında İngiltere'de Lig Kupası veya F A Cup gibi çok ciddi, hala da çok ciddidir.
F A Cup da marka.
Ha, çok ciddidir.
Fa, F A Cup.
O gün orada, o gün orada bir süt şirketi gençlere adına süt reklamını yapmak için lige finans olduğu için, finans sponsor olduğu için süt kupası olmuş.
Evet.
Yani şu anda Türkiye'deki ligin adı aslında Toto Kupası, Toto Ligi.
Evet.
İki sene önce cep telefonu ligiydi. Stadı da telefon stadı. Beşiktaş'ın stadı.
Allah Allah.
Telefon stadı. Aynı aynı mantık.
Süt kupası derken onu mu kastediyor?
Ha?
Ya ben hani onu ananızın ligi gibi anladım ya.
Hayır, süt kupası derken, süt
Süt kupası derken o süt markasını mı
Ya kupanın
kupası derken bundan
kastediyor?
kupanın bir anlamı yok diyor. Bu ne kupası?
yirmi sene önce İngiltere'de süt kupası adı altında F A Cup mı, Lig kupası mı oynanır bir süt firması sponsor olduğu için süt kupasıydı.
Aa. Ya olur herkes olur. Şu anda Ziraat Bankası olmuş yani.
Türkiye'de ha, şimdi Sen Ziraat
Bir de yayıncı
Türkiye'nin en büyük bankalarından biri.
Bankası'na bunu dersen, ben şimdi sana şunu derim. Bunu yarın Sabah gazetesindeki yazımda, yazımda da çıkacak.
yayıncı kuruluşa da ayıp ya. Adamlar para veriyorlar ya.
Ziraat Bankası.
Sen bu stadı, bu ülkeyi yöneten insanların sırf Beşiktaş'ta statsız kalmasın, gençliğe, spora katkı olsun diye devlet imkanlarını seferber ettiler.
Hepimizin bankası.
Spor Loto, iddia, belki e, Türk Telekom veya banka kredileriyle sen otuz kırk milyon dolar ilaveyle stadı yaptın ve devlet erkanlığı karşısında yaklaşık kırk sekiz ile elli arası Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım dedi.
Tabii tabii. <laughs> Eyvah!
Diyebilirsin, bundan dolayı eleştirmiyorum.
Sinan Engin neler söylüyor?
Eleştirmiyorum kardeşim. Ben her şeyi bir konuşayım sonra siz konuşun. Ben eleştirmiyorum.
Hocam biraz tabii kısa konuş yani, uykum geldi.
Ondan sonra da sen Ziraat Bankası gibi seversin sevmezsin, Türk futbolu kalkınsın diye otuz kırk milyon dolar vermiş ve bunu Türk halkı bedava şifresiz seyretsin diye A T V almış bir ürüne süt kupası filan diyemezsin.
Tabii. Aynen, aynen. Bravo, doğru söylüyorsun.
Çünkü sen onlara süt kupası dersen ya sana şimdi yayıncı kuruluş veya Ziraat Bankası şey derse, sen Beşiktaş Başkanı değil de süt oğlansın derse ne yapacaksın?
<laughs> Neler söyledi ya?
Hocam yapma ya.
Bitti mi?
İki Beşiktaşlı burada.
Bir dakika dur abi.
Bostan korkulu değil hocam. İki Beşiktaşlı var burada.
Beyler, süt oğlan hakaret değildir. Süt oğlan demek küçük çocuk demektir.
Hocam.
Bırakın bana hikaye atmayın.
Hocam bir. Bir dakika dur.
Süt oğlan dedik. Başka bir şey demedik.
Şimdi bu bu akşamki bakın
Seni sevmezdim sütü olan var hocam.
A babam sınıfı.
bu akşamki sponsorluk konusu yayıncı kuruluşu ilgilendiren bir konu yok.
Hayır, hayır. Süt kardeşim.
Yayıncı kuruluşa burada bir şey yok.
Tabii. Yayıncı kuruluş A T V.
Sadece sadece yok.
Bizim A T V.
O yayıncı kuruluşu ilgilendiren bir konu yok. O başka bir şey. Şimdi hocanın
Pardon, ben aynı zamanda Sabah gazetesinin bir elemanı olarak A T V'nin de, bırak A T V'yi ya, başka bir televizyonda olsa Türk halkına bedava maç yayınlayan T R T Spor ve A T V bedava şifresiz maç yayınlayan her kanalı sırtımda taşırım.
Tabii. Aynı grubun. Ertem de aynı. O da o da fotomaç. Tabii. Alkışlıyoruz. Bravo A T V.
hocam A T V'yi A T V'yi tebrik ediyoruz.
Sabah grubu.
A T V'yi tebrik ediyoruz. Biz bir şey söylemiyoruz. A T V evet Türk futboluna, kulüplerimize büyük bir kazanç da veriyor.
Önemli bir iş yapmış.
Ayrı bir şey o. Yani yatır. Ama hocam bak güzel hocam. Her şeyi çok güzel anlatıyorsun. Her şeyi çok güzel. Peki niye şöyle söylesen? Sevgili Fikret Orman Başkan. Dün akşam seni dinledim. Böyle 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 böyle. Bak şu Fikret Orman'a hitabının dışında her şeye katılıyorum.
Ne dedim ben Fikret Orman'a?
Abi sütü olan dedin.
Fiko dedi.
Hayır, bak yanlış anladın.
Fikret dedin.
Ben
Fiko.
Küstah dedin.
sütü olan demedim.
Yapma.
Evet demek.
Bir defa ben sütü olan demedim.
Süt olan derler dedi.
Demedim. Sen süt kupası dersen, süt kupası lafından alınan yayıncı kuruluşun
Dersen
Kimse demedi hocam bu
Ertem,
genel müdürü
zamana kadar senden.
Ertem.
veya süt kupasına
Bir koysana.
kızdı ama.
Seni
para yatıran banka
Bir dakika dur.
sevmedim sütü olan.
genel müdürü
Hocam.
Babanı da sevmezdim zaten.
ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen,
Bir koy.
Bir dakika dur.
Beşiktaş başkanı mısın? Süt olan mısın derse ne olacak?
Üst üste oluyor.
Ben süt olan demedim.
Hocam. Hocam demedin de sana derlerse dediğin zaman bir gönderme yapıyorsun.
Hocam.
Şimdi her şey çok güzel.
Evet.
Söylediklerine katılıyorum.
Evet. Dün akşamki söyleminin yanlış olduğunu Fikret Orman'da dün söyledik. Evet.
Sonra ben bir de Fikret Bey'e Fikret Efendi dedim.
Küçük. Bir dakika. Fikret Efendi falan bunlar yanlış.
Bir. Niye yanlış bir...
Koskocaman kulüp. Bak hocam ben sen bunu Dursun Özbek'le ilgili söylediğin zaman da hocam yanlış yapıyorsun, koca kulüp Galatasaray Kulübü'nün başkanı dedim.
Evet. Evet. Evet.
Aziz Sayın Başkan Fikret
Peki ne, ne demeli? Nasıl demeli?
Evet.
O zaman o, o zaman Ahmet Çakar
Orman veya Fikret Orman Başkan, Fikret Başkan böyle dersin.
Ben
olmaz o.
Abicim
Fikret Efendi diyorum.
O zaman Ahmet Çakar.
yapmayın. Ol, olmaz.
Hangi hangi kuralda bir Türk
Yanlış.
Ya
Koca kulübün
vatandaşına, müsaade eder misin?
yanlış.
başkanına bu şekilde hitap edilmez.
Sinancım. Sinancım ama ki
Müsaade eder misin? Ben iki tane
Yapmayın abi.
ya
adama, ben üç tane adama sayın demek zorundayım.
abi Sinancım.
Tayyip Bey'i görürsem Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı nasılsınız derim. Sayın demek zorundasın. Bir.
İki, iki Sayın Başbakan
İki Sayın Başbakan Binali Bey'i gördüm. Veya bir valiyi gördüm.
Tamam.
ve, ve
Sayın Valim nasıl?
Sayın Valim.
Sayın Meclis Başkanı.
Çünkü bunlar, bir de Sayın Meclis Başkanı.
Ha.
Çünkü
Üç kişi.
Ne alakası?
bunlar Türk devletini,
Yasama yürütme.
Bakanı gördüğün zaman da Sayın Bakan dersin.
Türk devletini, he?
Sayın Bakanım dersin. Sayın Belediye Başkanı.
Onu demek
Denir.
Doğru, isterse Ali Bey diyebilir.
zorunda değilim. Ya bu devlet, devlet
Tabii. Say.
Hocam peki Fikret Orman desen, sevgili başkan desen, Fikret Orman desen sen zaten
terbiyesinde ya canım aslında
Ya o zaman Ahmet Çakar olur mu ya?
hani
sen Beşiktaş Kulübü Başkanlığı'na, sen Beşiktaş Kulübü Başkanlığı'na
O zaman Ahmet Çakar olur mu ya? Ya sen bu adamı benden
O
efendiliği, efendiliği
eski tanıyorsun ya.
Robin Van
yakıştıramıyor musun?
he?
Persie.
Sen Beşiktaş Kulübü Başkanlığı'na
Allah Allah ya.
Ya artık Van Persie'ye girelim ya.
efendiliği yakıştıramıyor musun?
Hocam Beşiktaş Kulübü Başkanı efendidir.
Süt
Ertem.
Beşiktaş taraftarı.
koysanıza bir tane ortaya ya.
Evet.
Bakın hocam Beşiktaş taraftarı da bir dakika dur Rasim.
Ertem bir sütü olan repliği istiyorum.
Beşiktaş taraftarı da efendidir. Her taraftar aynıdır.
Doğru.
Hangi stadımıza giderseniz gidin.
Doğru, lafım yok.
Bana kimse statları anlatmasın. Söylemek istemiyorum. Her statta ben çok yaşadım. Ben bunları her yerde de gördüm. Bak her yerde de gördüm.
Sinancım, peki sen Fikret Efendi'den rahatsız oluyor musun?
Ama sen Beşiktaş taraftarı, Beşiktaş taraftarı efendi.
Sen Fikret Efendi'den rahatsız oluyor musun?
Hocam Fikret Efendi rahatsız ediyor beni.
Peki başka bir şey söylüyorum.
Fikret Başkan da hocam.
Sayın Fikret Orman Beyefendi.
Başkan.
Uygun mu?
Fikret Orman Beyefendi evet.
Pardon.
Bravo.
Sayın Fikret Orman...
Hocam Fiko dediğin için
Bir
Teşekkür ederim.
özür diler misin?
Bir dakika dur.
dakika, bir dakika. Sayın Fik...
Teşekkür ediyorum. Beni zor durumda bırakma.
Senin için söylüyorum.
Beni zor durumda bırakma.
Sayın Fikret Orman Beyefendi. Süt kupası diye rencide ettiğiniz Yayıncı Kuruluş ve Ziraat Bankası, bankamız.
Ziraat Türkiye.
Hepimizin.
Devlet Bankası.
Dönüp de size ey Fiko, bundan sonra jenerik senaryo. Ben söylemiyorum.
Ha Fiko dedi.
Abi yine jenerik senaryo.
Ay jenerik senaryo.
Dur zor tutuyorum abi, aman abi aman.
Jenerik senaryo. Ey Fiko sen ne biçim konuşuyorsun?
Gitme ya, sen de hemen gidiyorsun Sinan ya.
elli milyon verdiğin paraya süt kupası falan diyorsun.
Fırlat abi.
Beşiktaş başkanı mısın? Yetişkin misin? Bir süt oğlan mısın derse ben ne yapacağım? Yapma. <laughs> Yapma onu.
Ya hocam <laughs> bak
Yapma.
Fırlat fırlat.
hocam bak hocam yine duruyorsun derlerse.
Atma, atma. Ya Rasim.
Süt olan dedi.
Şey, bilmem ne derlerse yok böyle bir şey ya.
Rasim. Yapma bu.
Ya böyle bir şey.
Yapma yapma yapma. Oğlum gaz verme ya.
Abi hiçbir kulübün başkanına arkadaşlar atmam atmam.
Al, Sinan, alsana Ertem şunu ya.
Hayır hayır.
Yapmaz Sinan abi öyle bir şey ya.
Yapar yapar.
Hiçbir kulübün
Sinan abi ne
Ya bu
arkadaşlar bakın.
yaptınız ya?
Ya dur be Rasim.
veriyor baksana, böyle adama bir şey veriyor ya.
Arkadaşlar hiçbir kulübün bakın camiaların
Seni hiç sevmedim süt oğlan.
Babanı da sevmez.
camiaların başkanlarına insanları yaralayacak camiaların başkanlarına bu şekilde yani bu şekilde konuşmayalım.
Babanı da sevmem. Ertem koy.
Bu şekilde Kırıyor abi ya. Üzül, üzülüyorum bak. Vallahi üzülüyorum.
Ya bırak şu bardağı Allah.
Abi bir şey söyleyeyim.
Vallahi stres çekiyor.
Hakikaten hocam bu şekilde bu
Ertem alsana şunu ya.
Ver, ben senin gazını alayım.
şekilde yaralıyorsun. Bakın taraftarları yaralıyorsunuz.
Şimdi anladım.
Yapmayın.
Sen Beşiktaş kulübünden baskı gelir diye konuşuyorsun.
Yapmayın hocam ya. Vallahi üzülüyorum.
Ver, ver ben onu avcumla kırayım,
Zor durumda kalıyorum.
Abi
ver.
Fikret Orman Başkan desen ne olur?
sallama şunu. Sinan ver şunu.
Bak ötekilerin hepsine katılıyorum.
Ya bırak.
Bırak ya bırak. Atar ya aniden atar be kardeşim.
Bak Rasim, Ertem, ötekilerin hepsine katılıyorum.
Manyak.
Haklısın. Süt kupası bilmem ne.
Verme oğlum lan. Bak atarsa.
Ya durun abi.
Peki, ulan Rasim. Peki, Sayın Fikret Orman Beyefendi.
Rasim atar matar.
Sayın Fikret Orman Beyefendi.
Fiko dediği için özür dilemiyorsun abi.
Türk futboluna çeşitli sponsorlar hak etmedikleri paraları vermelerimizden dolayı bir spor adamı olarak ben mutlu oluyorum. Beşiktaş Jimnastik Kulübü gibi. Türkiye'nin bir dakika. Ne var bunda? Ne var bunda?
Doğru ya.
Özür onu da geri aldım.
Ama
Ya dur be yangıncı be.
Bir dakika.
Bu da yangıncı ya.
Ya yangın istemiyor.
Ya Sinan yangın yapıyor oğlum bak.
Bu da yangıncı ya.
Vallahi ya kötü niyetli ya.
Yangın yapıyor ya. Buraya gelmiş bu devamlı abi elinde şey.
Bu ne demek biliyor musun?
<laughs> Benzin devamlı.
Bu ne demek biliyor musun? Bu ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Terazi lastik jimnastik
Değil lan öyle bir şey.
Hayır, hayır, hayır.
kulübü demeye getiriyor.
Oğlum Beşiktaş Jimnastik Kulübü diye geçiyor esas.
Peki onu da demiyorum.
E ben de öyle diyorum ama ne
Onu da demiyorum.
Fener Jimnastik.
Onu da demiyorum.
ben deyince kızdılar.
Beyler akıllı olun, konuşmalarınıza dikkat edin.
Beşiktaş, Beşiktaş,
Ertem ben deyince kızdılar.
Akıllı olun, konuşmalarınıza dikkat edin.
Beşiktaş Kulübü.
Çok sinirleniyorum bak.
Verme oğlum eline sen de baksana.
Bitsin sakin. Oğlum Rasim yapma bunu.
Yapma Rasim.
O olmaz, olmaz.
Oğlum Didi'yi mi diye atar.
Reklam o.
Atar Nerede?
Reklam olmaz o.
Normal bardak verin Ertem.
Para geliyor ondan.
Atar şimdi vallahi Didi'yi mi diye atar her taraf.
Haklı haklı. Derbicik dedi.
Oğlum gaz verme lan.
Haklı.
Hocam beni zor durumda bırakıyorsun ya.
Derbicik evet.
Tamam, peki.
Vallahi ya yapma ya.
Fikret Bey, Sayın Fikret Orman bundan sonra bir dakika ben kimseden özür dilemiyorum.
Hocam özür diliyor musun Fiko dediğin için? Ha!
Devam ediyorum.
Rasim yangın yapma ya. Aa! Bu da yangıncı ya.
E, tamam bir zaten bir dakika.
Tam yangıncı ya.
E sen de yangına gelme be abi ya.
O Robin Van Persie, o Robin Van Persie.
Bak ya oradan oraya geçiyor. Bugün de bugün de ilaç mı aldın oğlum? Bu nedir ya? Bu çok dinamik geldin
Bu da
E baktım
bugün.
Fenerli oldu. Bu da Fenerli oldu.
coştunuz, coştunuz.
Oldu.
Herkes Fenerli oldu be.
Ertem şu an bak şu an otuz sekiz mesaj var.
Fenerli
Herkes Fenerli oldu.
Herkes Ertem bir dakika. Ciddi bir konu hocam. Ertem, Ertem herkes şu
Canım.
özür dilesin diyor değil mi hoca?
an süt oğlan repliğini bekliyor.
Ya ne demek süt oğlan falan ya.
Evet ya seni sevmezdim süt oğlan.
Ya yapma. Sakın ha ya. Yapmayın ya.
Ha şey
Yapmayın.
Şener Şen, Ertem Koç.
Yapmayın
Kemal Sunal'ın değil mi?
Şimdi beyler,
arkadaşlar ya.
Süt
beyler
Evet.
kardeşler.
yanlış anlamaya meydan vermeyelim. Bundan sonra bir dakika müsaade et.
Özür dile hocam.
Bana bakın.
Hocam senden bu konuyla ilgili bir konuyla ilgili hocam düzeltme bekliyorum.
Hop hop bana bakın beyler. Siz galiba bir dakika ya.
Oo, dırırırır.
Bir dakika ya siz meydanı Sinan, Ertem, Rasim
Düzeltme bekliyorum. Güzel hocam.
Ama müzik koyun.
müsaade et.
Hocam
Beyler o kadar da
Dırırırır.
dişçi Seyhan mesaj attı.
uzun boylu değil. Fikret Efendi. Bunun bir dakika.
Hocam dişçi, dişçi Seyhan mesaj attı.
Fikret Efendi, Fikret Efendi bundan sonra ağzından çıkan lafı sakin sakin.
Ya ne Fikret Efendi bana ya yapma ya. Aa!
Ya yapmayın beyler ya.
Ya hocam dişçi Seyhan mesaj attı bugün. Dün akşam programı seyrettim.
Konuştum bugün.
Ben seksen birde Ahmet Hoca'yla tanıştım. O resim kaç yılı?
Beni aradı. O değil. O benim sınıf arkadaşım değil.
Dişi de dişi de dişi de dişi, ara dişçi, ara dişçi girdi.
Bizim dişçi Seyhan Gücüm. Diş hekimi Seyhan Gücüm benden iki yaş küçüktür.
Dişsiz Seyhan.
Almanya'da bir gençlik kampında tanıdım. Onu da anlatırım bir gece istiyorsan.
Ha okul değil o.
Nerede?
Ha.
Değil.
Neyse konuyu değiştirelim.
Şimdi Sayın Fikret Orman, şaka bir tarafa.
Ha helal olsun hocam, bravo.
Sizden istirhamım, istirhamım.
Bravo hocam.
Aynen öyle hocam.
Bravo hocam.
Ulan ben özür özür dilemem. Bir dakika bak özür dediğiniz vakit ben kuduruyorum.
Ya yapma hocam ya, niye
Ha, onun için beni
Hocam
kuduruyorsun ya?
kudurtmayın.
Fiko dediğin için özür diler misin?
Ya bu yerden kalkmak nedir? Bir geçin ya.
Ya Rasim bu ne ya?
Fiko dediğin için bir özür dilemesi lazım.
Beyler, özür dilenecek bir şey yapmışsam özür dilerim.
Evet.
Kimseden özür falan dilemiyorum. Ama bana özürle üzerime gelirseniz ben daha çok gaddarlaşırım.
Aha.
Ya
Ne dersin?
Benim
Ne, ne,
demeyin hakikaten adamı tahrik
yaşam biçimim budur.
ne dersin hoca?
etmeyin.
Ne dersin hocam?
Bak ben adama bir şey diyor muyum kardeşim ya?
Allah da daha ne diyeceksin hocam? Daha ne diyeceksin?
Bırak.
Ulan ortamcılık yapma be oğlum.
Ya yapma.
Yangıncılık yapıyorsun.
Ya.
Apo Aslı ya.
Fiko dediğin için özür dilemesi lazım.
Ya gel oğlum geç otur,
Özür dilemesi.
Apo Aslı yangıncı bu ya.
geç otur. Geç bırakın adamı ya. Adam bir şey demedi ya.
Sonuç.
Ben demiyorum diyor adam ya.
Şimdi o zaman o zaman işin aslını size söyleyeyim mi?
Fiko.
İşin aslı şu.
Ben demiyorum diyor.
Sayın Fikret Orman.
Bravo.
Özür diledim.
Ağzınızdan bir laf çıkarken bunun Türk futbolunda, Türk futboluna hizmet etmek için parasını pulunu veren, Türk futbolunda para kazanmak da olabilir de halka şifresiz maçları vermek için yoğun çaba harcayan kuruluş, kurum ve kişileri bu tür ifadelerle rencide ederseniz, değil Beşiktaş Kulübü Başkanı, alemi cihan olsanız bu tür lafları ben size söylemeye devam ederim.
Bravo hocam. Bravo.
Üç. Benim çalıştığım kurum Beyaz T V'dir. Okey. Ama benim çalıştığım gazete Sabah'tır. Sabah gazetesidir, A T V'dir. Seversin sevmezsin.
Aa bu ne?
Bir dakika. Seversin sevmezsin.
Sinan abi şuna bak.
Halka şifresiz maçları veren T R T ile A T V, A
Bunda bir şey yok abi.
Bravo.
Spor, A Haber var. Sen onların ekmeğinle oynarsan değil Fikret Efendi,
A T V.
Ya, hocam tamam.
değil sütü olan, başka
Sinirlenme hocam.
Abi yine yine araya bir şey giriyor yine ya.
şeyler de söylerim. Tamam.
Yine araya.
Evet buyurun.
Hocam.
Hadi bir daha desene özür dilese.
Hocam niye sütü olan diyor? Özür dile hocam, niye sütü olan diyorsun?
Sütü olan dediğim için özür dilemiyorum. Eğer imkanınız varsa hep şeyi de koyun. E, videoyu da koyun.
Hayır öyle bir şey koyamaz. Bu televizyonu var ya şurayı patlatırım şimdi.
Siz bilirsiniz.
Ne oluyor ya Sinan,
Beni ben koyun demiyorum. İstiyorsanız diyorum.
Sütü olan mütü olan yok abi.
sakin ol sen.
Koca Beşiktaş Kulübü Başkanı'na bu şekilde hitap edemez. Hocayı kınıyorum. Evet. Cemal'cim.
Ertem koy.
Cemal'cim yarın sabah iyi yolculuklar. Nuray Hanım'a buradan çok selamlar. Nuray Hanım işi bitir.
Aa, bir de şu var.
Nuray Hanım büyük modacısın sen.
Sakın kimse dur, dur konuyu değiştirme Sinan.
Büyük stilistsin. Tebrik ediyorum Nuray kardeşim seni.
Sinancım.
Nuray kardeşim büyüksün.
Sakın hiçbir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı büyük bir spor kulübünün arkasına sığınıp şu takımın kulüp başkanı böyle konuşulur mu ayaklarında geçsin. Türkiye'de herkese her şey söylenir. Yeter ki kanunlara, nizamlara uygun olsun.
Beş numara hazır olsun.
Hocam hakaret etmiyorsun
Beş
Hayır etmiyorum hakaret.
diye. Hayır
numara hazır mı?
Nerede hakaret var canım?
hakaret etmiyorsun diye işte aşağılayıcı konuşmak konuşulmaz.
Allah Allah. Ne münasebet? Nesi aşağılayı?
Aşağılayıcı konuş.
Nesi?
Küçümsüyorsun hocam.
Neyi küçümsüyorum?
Şimdi Beşiktaş Kulübü Başkanı genç olduğu için. Şimdi Beşiktaş Kulübü Başkanı yani Fikret Orman'ın şimdi genç bizim yaşıtımız olduğu için daha yaşlı bir insan olsa der misin?
Evet. Evet. Ya beyler Allah rızası için Türk halkı, bizi seyreden milyonlar,
Abi bir.
Der misin?
buradan ne Aziz Yıldırımlar ne Fatih Terimler, ne Dursun Özbekler, kimler geçti,
Hocam Savcı Bey'in fotoğrafı verildi.
Ha?
kimler geldi?
Hocam fotoğraf geldi, verildi.
Hah, kimden
Hayatımdan
Şimdi
kimler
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 geçti?
geçti
geçti?
Kim bu abi?
en güzeli,
Hiçbiri senin
O zaman o
hasretini
kadar
şarkıyı bulalım.
dindirmedi en güzeli, senin kadar sevilmedi.
sevilmedi. Yani sen diyorsun ya Fikret Orman genç. Hani bir laf vardır bilir misin?
Var mı
Kimler
Hani ben senin ağa
arkadaşlar o şarkı?
geldi,
babanlarınla da mücadele ettim diye bir laf vardır,
Hemen.
kimler
replik.
Çok sinirleniyorum.
geçti.
Terör rap repliğinde vardır.
Evet.
Biz senin ağa babanlarla da mücadele.
Hocam özür dilerim.
Ben kimseden özür falan dilemiyorum. Eğer
Hocam gözleri yine misket gibi oldu.
Ben bir kanala
Farkında mısın?
<laughs> Hocam yalanıyorsun, dikkat et.
beni ben bir kanala böyle bir futbol konuşulan bir kanala transfer olmak istiyorum.
işte burada futbol konuşuyoruz burada.
Aa,
Hani üç beş iki dört dört iki
Aa, ısı
Hayır.
anlatayım çekeyim. Isı haritası falan.
haritası yapalım mı? Bak ısı haritası Sinan.
Ha? Alır mı acaba beni bir kanal?
Alır alır alır.
Isı haritası.
Ha? Alır mı?
N T V, N T V Spor transfer.
Sinan abi o programlar izlenmiyor ama be.
Aa, çok ağır bir laf soktu Ertem.
Senin olduğun yerde bu tip program daha çok izleniyor şu anda, biliyorsun değil mi?
Ertem çok ağır bir laf soktu.
Bak Sinan abi. Hayır, o anladı ne demek
İzlenmiyorsunuz
Yani şunu
istediğimi.
dedi.
diyebilir.
Kardeş kanalı A T V'nin izlenme rekorları kıran e, dizisi Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da Alparslan adıyla bildiğimiz
Ne oldu? Bir biri mi vefat etti?
Bizim Alparslan o çocuk. Genç çocuk, yakışıklı çocuk ha?
gerçekten çok beyefendi, müthiş bir oyuncu olan e, Yunus e, kardeşim Yunus Emre e, Yıldırımer'in babası e, Ayas Yıldırımer e, hayata gözlerini yumdu.
Ha baba adam ben de. Allah ya.
E, uzun süredir e, bir rahatsızlığı vardı. E, mekanı cennet olsun. Buradan e, başsağlığı dileklerimi e, Ayas Bey'e, e, Ayas Bey'e Allah'tan rahmet diliyorum.
Sana Allah rahmet eylesin.
Yunus Emre'ye ve ailesine başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Mekanı cennet olsun. Çok üzüldük. E, acını paylaşıyorum sevgili Yunus Emre, sevgili Alparslan. E, bilinen adıyla söyleyelim.
Allah aynı şey.
Başın sağ olsun kardeşim benim. Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin kardeşim. Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin kardeşler.
Yarın akşam son Oktay Kaynarca giriyor. Evet. O ne o? Golf sopasıyla adamın kafaya koyuyor.
Evet.
Orada bitti baba. O kardeşi kardeşi silah çekti o çocuk.
Silah doğrulttular bir de. Kardeşi. Yeğeni.
Sahneyi bekliyor. Yok.
Aynen. Ha, adamın kardeşi, özür dilerim.
Adamın kardeşi o. O sakallının kardeşi o şeyin. C I A'nin adamının kardeşi o.
Şimdi Serdar Bilgili'nin...
Çekti. Evet. Dur ben de anlatayım.
Yo yo. Ben bitirdin zannettim. Özür dilerim Sinan abiciğim.
Bitmez benim dizi.
Dizini...
Buyur babacığım.
Orada kaldı.
Özür dilerim.
Oktay'ı da göremedim. Soracaktım ne oldu diye. Orayı merak ettim. Silah çekti.
Sinan, Mehmet Ali senin arabayı verdi mi ya Show T V?
Orada. Ya abi diziyi anlatıyorum.
Şarkı.
A T B'de eşkıyayı anlatıyorum. Baba çok güzel.
Ha eşkıya.
Hastayım diziye. Ben sana konuşmalar tam bir ders. Bakın Bahadır'la işte Rahat Şaşmaz.
Ya senin hatırın için dizi seyrettim be. elli yaşından sonra senin hatırına dizi seyrettim be.
Konu bir şey söyleyeceğim. Konuşmalar tam bir ders niteliğinde. Hele o Oktay'ın annesinin oylayan abla, yaşlı abla, o Laz böyle, o Laz aile falan tam bizim aile yani Karadeniz ailesi falan.
Evet.
Harika bir ekip var abi.
Hocam bayağı dizi anlatıyor ya.
Şahane bir dizi ama son sahneyi Oktay Kaynarca geldi vurdu. Apo çok güzel ama Oktay'ı aldılar.
Golf sopasıyla.
O, Oktay'ı aldılar oğluyla beraber yatırdılar şeye. Ne işkenceye.
İşkence. İşkence.
O dolarla tabii.
C I A.
Orada. O ne Guantanamo'daki sarı kıyafet giydirdiler.
Evet, evet.
Şimdi Oktay oraya daldı. Çaktı. Yarın akşam merak ediyorum. Ben onu yayınlıyorum.
Allah yardımcıları olsun.
Tabii ben orada bizim Okan var bir de. Okan'ı çok seyrediyorum.
Tabii Okan Turan bir tanedir, aslandır.
Okan Turan var. Bir de bizim Ozan var. Ozan aynı şekilde. Oktay'ın kardeşi, hep konuşuyorum onlarla.
O da pırıl pırıldır.
Çok güzel dizi. Çok güzel dizi.
Çok.
Evet.
Tebrik ediyorum. Eşkıya'yı ben zaten Instagram'dan evet. Hikayeden de atıyorum. Çok güzel abi.
Ertem.
Bu arada sevgili Kerim, oğlumun doğum günü.
Aa!
Ee, Kerim
Aa!
Aa Kerim koçum.
Spider-Man olmuş.
Vay
<laughs> Kerim'in
Öyle mi yavrum,
koçum benim be.
doğum günü kutlu olsun.
yavrum, yavrum.
Ada, aa, adaşım benim.
Vay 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 Kerim.
Baksana bizim bizim gladyatör aile.
Vay vay.
Yanında Behlül de var. Behlül, e, o da yeğenim. Onun da doğum günüydü.
E Gülşen nerede?
Beraber kutladılar. O
Ne zaman ne
Oo, harika.
fotoğrafı çekiyor.
zamandı bu? Bugün mü?
Bugün doğum günü bugün.
E hadi buraya pasta getirmedi. Sen ne boş adamsın ya.
Bugün doğum günü. Kerim'in doğum gününü kutluyorum.
Sen var ya ne...
Canım oğlum benim. O doğum günü kutlu olsun aslan oğlum benim.
E tamam da Ertem konuyu...
Vay benim koçum.
Bak bizi selamlıyor aslanım, koçum.
Vay benim koçum.
Ömer ama Er...
Oğlum benim doğum günü kutlu olsun canım oğlum.
Doğum günün kutlu olsun.
Ertem yalnız var ya sana hiç yakışmadı.
Aynı annesi.
Ya buraya niye pasta getirmedin? Kerim'in pastasını burada biz...
Getiririm, getiririm, getiririm.
Getir, söyle içeri.
Ayıp ediyorsun, getiririm oğlum.
Aa Kerim, Kerim
Aç, aç mısın? Arabada çikolata var, getireyim mi?
Oğlum benim.
canımız bizim.
Getir, vallahi getir be
Vallahi yeriz be.
He?
Sinan, vallahi.
Böyle altlık olur, benim şekerim düştü.
Canım oğlum.
Şekerimiz düştü.
Şahane özel çikolata bizim.
Nerede?
Vallahi aldırsana.
Tobler şey mi? Yurt dışından mı?
Hocam sen özel Özcan, Özcan Yılmaz senin bizim var ya, perdeci Özcan.
Hocam o boş çikolata getirir mi ya?
E hadi hadi getir abi,
Hadi
Senin geldiğin.
getir şurada
getirtsene vallahi ya.
Arabada Özcan verdi şahane.
altlık yapalım ya.
Şekerim düştü hocam benim.
Kakaolu içinde böyle değişik bir şey.
Ya hadi getirtsin, söyle çocuğa getir.
Şimdi sevgili seyirciler,
Hayda.
Reklam arasında yapayım ya.
buraya geçeceğiz.
He.
Burada çünkü reklama giderken bunu bir
Ne oluyor ya?
Ne oluyor la?
açıklayayım. Buraya geçeceğiz. Burada kim olacak? Sinan abiyle Abdülkerim abi olacak. Ee, video hakem e, kurulu başkanlığına adaylığını sevgili Ahmet Çakar açıkladı.
Ne yapacağız orada?
Sevgili seyirciler, Ahmet Hoca bugün e, golbn nokta com'a yapmış olduğu açıklamayla
Bravo hocam.
Hocam
video hakem kurulu başkanlığına adayım dedi.
tebrik ederim.
Eyvallah.
Tebrik ediyorum hocam.
E, kesinlikle ve kesinlikle hocam gerçekten emin misin?
Destekliyoruz.
Evet eminim dedi. E, Kulüpler Birliği Başkanı Sayın Göksel Gümüşdağ seslendi.
Destekliyoruz.
Sayın Yıldırım Demirören'e
Programdan ayrılacağım mı?
Yok canım.
seslendi. Ne dedi?
Aynen devam.
Seni bırakmam.
Ne istedi? Talepleri neler Ahmet Çakar'ın? Talepleri neler? Hepsini ilerleyen dakikalarda an be an sizlere ileteceğiz. Buradan video hakem nasıl olur? Ahmet Çakar, Abdülkerim Durmaz, Sinan Engin. Üçü beraber e, gösterecekler. Gerçekten son derece önemli ve Türkiye'de belki de bir ilk olacak. İlk defa e, böyle bir şey örnek olarak gösterilecek. Kısa bir reklam arası. Reklamdan sonra tweetlerinizi ve fotoğraflarınızı bekliyoruz. Derin Futbol alemi şu anda tabelada beşinci sırada. Dünyada T T olmak istiyoruz bu akşam.
Söyleyeyim mi? Hocam börek merek yollatayım mı?
Sizlerin sayesinde. Bol bol fotoğraflarınızı ve tweetlerinizi yollayın.
İstiyor musunuz?
Yavrum
Dinçer'e söyleyeyim yollasın.
Reklamdan sonra beraberiz.
çikolata iyi gelir biliyor musun? Su gibi böyle tatlı tatlı.
Dinçer'e söyleyeyim Dinçer.